Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir Skyblock bölümüyle birlikteyiz. Bugün buradayım. Bölüm öncesinde ne yaptım? Şöyle geçen bölümde hatırlarsanız şu ne bunlar? Meşe. Ha. Meşe odunlarını soydum. Altına falan böyle arkamda gördüğünüz gibi. Şöyle bakın şurada. Altına tahta koydum. Üstüne bunlarla değiştirdim. Tüccar da olmuş. Onu da şimdi bakarız. Bölümler neden geç geliyor? Onu şimdi söyleyeyim. Ee, bil-, bilenleriniz vardı, bilmeyenleriniz vardı. Ben köyde duruyorum. Köyde yaşıyorum yani. Ee, yani böyle köyde işler falan oluyor. Yorgun oluyorum eve geldiğim zaman. Yani video çekecek saati de yani saat geç oluyor. Yani o yüzden videolar aksıyor. Yani biraz daha böyle gidebilir. Yani sonradan tekrar düzelteceğim yani. Yani böyle her gün video atmaya çalışacağım. Üstümde deri kıyafetler var gördüğünüz gibi. Şöyle böyle karanlık yerler falan oluyor. Oradan o zombiler falan doğuyor. Onların üstüne şöyle. Yorumlarda yazmışsınız. Yani aralara taş tuğla basamak atsan iyi olur falan filan diye. Böyle attım, bir denedim. Baya güzel durdu. Yani aralara belki başka şeyler de atabilirim. Yani böyle gayet güzel durdu. Bugün ne yapacağız? Bugün e, normalde bugün mob farmı yapacaktım. E, onun için biraz demir gerekti. Hem de taş kasmak için biraz daha demir eşyalar falan ihtiyacım var. Demir farmı falan yapamayacağız. O yüzden şimdi bugün Nether'a gideceğiz. Bugün Nether'da başka bir demir alma yöntemi göstereceğim. Eğer olursa tabii ki de. O zaman hazırsanız başlayalım. Bu yöntem nasıl bir yöntem? Şöyle bakın. Bakın bir altmış dört dört zümrütüm var. Ee, bu arada marketli bir harita olduğu için markette otuz iki zümrütü yanlış hatırlamıyorsam on altı altın veriyordu. Biz de bunun sayesinde piglinlerle alışveriş yapacağız. Bize işte değerli malzemeler falan filan, demir parçaları falan atarsa biz de onlardan demir eşyalar falan filan yapıp faydalanacağız. Şöyle üstümde biraz yarım basamak falan var. Yani mesela şimdi bugün size başka bir şeyler söyleyeceğim. Şimdi bir portalımızı yapalım. Şöyle şu köşelere iki, bir, iki, üç. Şöyle atlayalım. bir, iki, üç. Buraya bir tane, buraya bir tane. Bu değil pardon. Buraya obsidian gelecek. Buralarda böyle yine. Şimdi bakın. Şöyle bakın, benim çakmağım yok. Size çakmaksız nasıl portal yakabileceğinizi göstereceğim. Yani portalı nasıl yakabileceğinizi göstereceğim. Şöyle şuraları böyle yapalım. Bir dakika. Şurayı da şöyle yapalım.
Şuraya. Şuraya bir tane odun. Anlamışsınızdır zaten. Şimdi şuraları kapatacağız. Kovam var. Şimdi şuraya koyalım. Tamam. Şurada lavımız vardı. Tamam, şunu alalım. Şöyle yine bunu şuraya koyup taş koyalım. Ve biraz bekleyelim. Şimdi bu odun tutuştuğu zaman bu tarafta alev geldiğinde portal direkt yanacaktır. Bekleyelim. Bakalım alışacak mı? Alışırsa güzel olur. Biraz daha bekleyelim. O, o, onu beklerken bakalım yandı mı da şu tüccarın yanına gidelim bakalım ne satıyor. Tüccar bey, buraya gel. Bakalım ne satıyor. Hmm, bak bu güzel olabilir. Slime'a gerek yok. İstersek buluruz ya. Acaba alsam mı? Kaça satıyor? üç. Bakalım. Şöyle gidelim. E, bu arada şuradaki tarlayı kırdım. Ben burada bayağı bir buğday çoğalttım. Ben oradaki zümrütleri de bu bambulardan karşıladım. Şöyle şurada ağaç yerimiz vardı. Ağaçları da kaldırdım. Şimdi odunlarımı da göstereyim size. Şöyle gidelim. Bakın. Bayağı bir meşe. Bayağı bir çam ve akasya aldım. on zümrüte. Ee, akasya kütüklerinden de bayağı çoğalttım. Şöyle fidanları da göstereyim. Bakın elli tane fidanı var. dört taneydi bunlar. Bakın kırk dört saman balyası var. Bayağı iyi bir miktar. Şimdi burada bu yanmıyor mu ya? Şöyle şunu ikili yapalım. Daha çabuk yansın. Heh, bakın gördüğünüz gibi yandı. Bununla ileride, ileride altın farmı da yapabilirim. Yani gayet verimli. Şunu da söndürelim. Tamam. Ya gördüğünüz gibi çakmak olmadan yaktık. Bunu başka türlü de yakabilirsiniz. Ateş yükü. Böyle barut, kömür, bir de blaze tozu mu öyle bir şeydi galiba. Yani çakmağınız yoksa onunla da yakabilirsiniz. Evet, biz şundan üç zümrüt, dört tane zümrüt olmuş, güzel. Tamam, portal şimdi kalsın. Birazdan geçeceğiz zaten. Şöyle gidelim bunların yanına. Bir tane su yosun alalım. Biz bunu çoğaltırız zaten.
Tamam. Bizim zümrüte satabileceği bir şey. Tamam, dört tane kum aldım. İyi. Gidelim. Şöyle gidelim. Şu lavı da yerine bırakalım. Şunu da böyle. Suyu tekrar alalım buradan. Aynı yerine koyalım. Şunu da. Kum. Şunun yerine gitsin, tamam. Şimdi tahtaya ihtiyaç yok. Tamam. Şimdi şu zümrütlerle bir gidelim markete. Şöyle altın alalım. Şöyle bizi ışınlasın. Burada da köylüler olduğu için biraz girişte kastırıyor. Bitkici. Madenci, tamam. Tamam. otuz iki tane. İnşallah bize bayağı bir demir kastırır. Yani hadi bakalım. Ya bu ışınlamalarda böyle ufak kasmalar falan oluyor. Şimdi bir hazırlayalım malzemelerimizi. Şöyle oku burada alalım. Ee, şunun yerine bunu alalım. Şöyle meşalemizi. Hazırız galiba. Hadi bakalım. Gidelim. Hadi. Bakalım ne bekliyor bizi. Birileri o tarafta da gözüktü. Şöyle şu tarafları kapatalım. Bakın orada bir portal daha var. Bakın şurada gördüğünüz gibi. O portal end portalına gidiyor. Yani end portalının oraya gidiyor. Yani şu tarafları şöyle bir güveni alalım. Şöyle bir blok daha. Şu arkamızda kapatalım. Yolu buradan verelim. Bunlar da bayağı bir sinirliler. Arkadaş ben ne ettim size ya? Böyle birkaç tanesini vuralım.
Ok bitti. Şey yapmasın. Yani mobda olmasın diye. Gidelim bakalım ne var. Magma Blue. Kar Blue. O havuçta patates bak, bu iyi oldu. Bunun altında da başka bir şey yok herhalde. Tamam. Burayı şuraya ışıklandıralım bol bol. Şöyle biraz da yukarı çıkalım. Şöyle tamam. Bunları kıralım. Şimdi gidelim şuraya doğru. Şöyle. Tamam, bu yolda artık mob doğmaz. Şöyle şu karşıya doğru bir yer yapacağız. Ama şöyle tekrar yarım blok. Biz şu an neredeyiz? yüz üç. Takas yapacağız. Şöyle gidelim bayağı bir. Bayağı bir uzaklaştık aslında. Tamam. Ee, şöyle ilk önce bir tane buraya koyalım. Şunu. Bu tam blok dursun altında. Şöyle. Kaç gitsek? Bir. Ortaya saymadım. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı şekilde buradan da bir, iki, üç, dört, beş, on bir oldu. bir, iki, dokuz, on, on bir, on, on bir, on ve on bir. Şimdi bunu içinde dolduralım. bir, düşmeyelim de. iki. Bu seviyeden tekrar kapatacağız. Gaz falan doğmasın diye. Şöyle kapatalım. Tamam arkadaşlar, burayı bitirdim. Şöyle taşım yetmedi. Taş da aldım geldim. Şöyle üstüme şey, böyle bir tane altın parça vardı. Onu giyeyim. Şöyle ben şu portalda çıktığım zaman tam şöyle şu köşede bir tane de zombi pigman doğdu. Yani bu torçlar olduğu halde. Zaten Nether'da böyle ışık seviyesi falan fark etmiyor. O kadar. Tamam, biz şimdi buradan uzaklaşalım. Bakalım piglin doğacak mı, bekleyelim. Ha, zombi adam doğdu.
Şöyle gördüm bir tane piglin, bir tane değil. Ayrılsalar. Oo, bu bayağı güzel oldu ya. Tabii ben biraz bir tırsmadım değil yani. Heh. Amacım, amacım buydu. Şöyle bakın, geri gidip bir kere zıplayacağım. Onlar altın. Ya sen benim kılıcımı niye alıyorsun ya? Ya ettikleri işe bak ya. Sizin o ettiğiniz iş ne? Neyse. Şöyle. Hepsini atmayayım da. Şöyle birazını atayım. Bana doğru atın. Oo. Bayağı bir malzeme geldi. Şöyle kors. Kors mu? Oo bak bu bayağı iyi oldu. Bana doğru atın. Ağlayın obsidyen. Çakıl attılar, bayağı güzel. Şu altınların hepsini atayım. Şöyle biraz daha bekleyelim. Oo, göz attılar. Bayağı güzel. Bekleyelim. Bakalım da demir atın bana. Demir lazım, demir. Bunlar değil. Bakalım kaç tane altın var burada. Bir tane kalmış. Demir. Bakalım kaç tane? yirmi altı tane. Yani iyi. Çok değil sayılmaz da. Bu ne? Ruh hızı iki. Demir bot. Bak bu güzel. Bunu giyelim. kırk üç tane deri. Alın hepsini. Normal obsidyen. Ateş yükü. Bakın ateş yükü dedim bu. Yani bunlarla portal yakabilirsiniz. Şimdi gidelim. Böyle düşmeyelim de. Şöyle bir gidelim. Kendimize gü-, güveni alalım da. Bir bakalım kaç tane demir çıkıyor.
İki tane. Bir tane demir eşya. Ha, ben göstermediğim başka bir şey de vardı. Neyse, bu zombi pigmenlerden şunu göstermedim. Bir tane altın göstermedim. Zombiden demir kürek düşürdüm. Bir de video dışında oynarken ee, neydi o? Demir setli bir tane okçu vardı. Yani demir setli okçu. Sadece göğüslükle kafalı vardı galiba, öyle olması lazım. Yanlışlıkla okçudan kaçarken geri geri o tam merkezde olan şey vardı. Düğme. Merkeze giden düğme. Ona bastım yanlışlıkla. Yani uzak uzaklaşınca da silindi. Hadi bakalım son altın. Sen bakalım ne vereceksin? İnci verdi. Yani iyi. Bayağı bir incimiz oldu. Bu portaldan çıkma mı? Neyse sen normal bir dünyaya git. Tamam. Beni bekle orada. Bakın bayağı map falan doğuyor orada. Gel buraya. Altın kılıcı düştü, güzel. Geri tepme. Mesela dursun orada. Bu ne böyle? Yani böyle sandıklarım falan yaptım. E, söylemeyi unuttum. Hadi bakalım ilk demir kazmamızı yapalım. Yapamadım ben. Tamam. Böyle çubuk alalım. Şöyle. Demir kazma. İlk demir kazmamız. Hayırlı uğurlu olsun. Yani bu da böyle bir bölümde. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu böyle videoların devamı için beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Siz ne kadar beğenirsiniz ve yorum yaparsanız bölümler o kadar hızlı gelecek. O zaman şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.